Karadağ mevkiinde çobanlık yapan Hasan Demirel iddialarıyla şok etti.
Koyun gidiyordum, ondan sonra yılan gibi, ejderha gibi, ondan sonra köpek iki yürüdü yürüdü. Şitti, ben de yanaşamadım buradan.
Kendisine ve sürüye saldıran garip yaratığın sırrı ne?
Kırmızı. Ben de adam belledim oturuyormuş. Ondan gelip. Ben de yanaşamadım aynı bunun gibi.
Arkadaş koşarak önüme geçti, korkmuş. Bir cisim gördüğünü söyledi. Daha önce hiç görmediği bir şey gördüğünü söyledi. Çok panikli haldeydi.
Meçhul yaratık neye benziyor?
Sarı, kulakları var, elleri var, ejderha, kırmızı, yılan gibi bir şey, bir mahluk, ejderha gibi bir şey.
Kırmızı, kırmızı.
Büyüklüğü ne kadar?
Büyüklüğü şöyle, şu şekilde var.
Büyük adam gibi. He, böyle var.
Bu şekilde var büyüklüğü.
Jandarmaya ihbarda bulunan Demirel ve diğer görgü tanıklarının hayret uyandıran iddiaları
Ejderha gibi bir şey gördüm, bir malumatınız olsun. Ejderha, ondan sonra aynı insanoğluna benzer ejderha gördüm ondan sonra. Gazeteciler de şu anda buradalar, ondan sonra yanımdalar.
bu akşam yirmide Kapadokya T V ana haber bülteninde.